Mehmet Lütfi Hidayetoğlu, Selçuk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Endüstriyel Tasarım Bölümü Bölüm Başkanıyım. Program çok heyecan verici ve aslında ilk başta baktığınız zaman kapalı, sihirli bir kutu gibi. Ne yapacağımızı, nasıl ilerleyeceğimizi bilmediğimiz bir kapalı kutuya, karanlık bir odaya giriyoruz sanki. Öğrencilerimizden gördüğüm kadarıyla bu 4 gün içerisinde müthiş bir deneyim yaşadılar. Ne yapacaklarını bilmiyor olarak girdiler ve ödül alarak çıktılar. Bu çok sevindiriciydi. Bu anlamda Konya'da böyle bir etkinliğin yapılıyor olması ve dört dörtlük yapılıyor olması gerçekten çok sevindirici. Sosyal İnovasyon Ajansı Türkiye'de çok önemli bir örnek bence. Burayı daha önceden de biliyordum ve birkaç kez ziyaret etmiştim. Bu etkinliği de yine yüz akıyla atlattı ve hemen yarın sabah tekrar yeni bir etkinlikle devam ediyor olacak. Ayrıca belirtmek istiyorum ki bu nadide güzel kurum bugün itibariyle tam 5. yaşını da kutluyor. Bu yaş gününde de burada olmak çok güzeldi.